Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, dersimiz şurada kalmıştı. Sümme sonra vezza dağıttı aleyhim onlara dağıttı. Hazihil evsimete bu madalyaları, errafiyate bu yüksek madalyaları, itibarlı ve de, evet e, yani bu şeref madalyalarını, bu yüksek şeref madalyalarını dağıttı. Elleti tüş'iru bakın hissettiren, tüş'iru hissettiren küllen her birine minhum onlardan her birine hissettiren ne? Enne lehu ee, efendim e, enne lehu onun olduğunu hazvetuhu itibarı e, ve kadruhu değeri, yani e, kendi değerini ve itibar, yani kendinin değeri ve itibarı olduğunu her birine hissettiren bu yüksek e, şeref madalyalarını onlara dağıttı. Fe bundan dolayı bakın fela yeş'uru hissetmiyor, hissetmiyordu artık. Ehadun hiçbirisi minhum onlardan ennehu o kendisinin olduğunu edne daha düşük menzileten konum ve itibar bakımından daha düşük, ev ekalle daha az kadren değer bakımından daha az hissetmiyordu hiçbiri. Ve hiye o beraetün bir ustalıktır, bir hünerdir. Uhra başka bir hünerdir. Fi riayeti gözetmede el meşairi duyguları en nefsiyeti e, psikolojik duyguları gözetmede başka bir ustalık hünerdir o. Ve kâne idi li şiddeti e, hali ve kâne idi bakın li şiddeti fazlalığından dolayı riayeti gözetmesinin fazla gözettiğinden dolayı meşaira duyguları men havlehu men havlehu çevresindeki kişilerin duygularını e, çok gözettiğinden dolayı izâ belagahu e, bir şey ulaşırsa anir racülü bir adam hakkında şeyün kendisine bir şey ulaşırsa, yani kötü bir şey olabilir. Bir adam hakkında kendisine bir şey ulaşırsa lem yekul demezdi. Me bâlü fulan falana ne oluyor da yekulu şöyle diyor demezdi. Velakin yekulu fakat şöyle derdi. Me bâlü akvamin me bâlü ne oluyor da akvamin insanlara ne oluyor da yekulune diyorlar keza ve keza şöyle şöyle diyorlar derdi bakın. Duygularını incitmemek için.
Velem yekün yüvecihu yüve velem yekün yüvecihuhu yüvecihu ehaden efendim. Velem şey, yüzüne karşı söylemezdi. Nerede? Velem ehaden e, velem yüve velem yekün yüvecihu ehaden bir, birini yüzüne karşı söylemezdi. Bime yekrahü e, hoşlanmadığı şeyi, hoşlanmayacağı şeyi. Ve kâne izâ kerihe şeyen bir şeyden e, hoşlanmadıysa arafe arafehü hmm, efendim arafehu anlardı. Eshabu arkadaşları anlardı. Fi veçihi yüzünden anlardı, anlarlardı. Ve kâne e, idi bakın e, izâ kerihe şeyen bir şeyden hoşlanmadıysa yani e, çirkin bulduysa bir şeyi arafehü onu tanı e, anlarlardı. Eshabı arkadaşları fi veçihi yüzünden anlarlardı. Ve keme yine kâne lehu beraetühü yani bir ustalığı, bir hüneri vardı. Lehü onun, peygamberin bir ustalığı, hüneri vardı. Fi riayeti gözetme, dikkat etmede, el meşairi duygulara dikkat etmede bir hüneri, bir ustalığı vardı. E, fakat kâne nitekim diyelim. Fe nitekim bak e, gat kâne idi. Yenhe an cerhil meşair ha yenhe sa, sa- yani sakındırırdı. An cerhi yaralama yaralama yaralamaktan el meşair duyguları e, yaralamaktan ve ilemihe ve incitmekten onları incitmekten sakındırırdı. Evet. O zaman burasını arkadaşlar bakın e, duygulara dikkat etmede özel bir hüneri e, olduğu gibi usta olduğu gibi onların hislerini incitmek ve duyguları yaralamaktan da sakındırırdı diye çeviriyoruz şurasını tek cümle olarak. Ve min zalike bu türdendir yine nehyühü sakındırması, nehyühü sakındırması anteneci e, gizli konuşmasından isneyn iki kişinin düğüne salisi üçüncüyü bırakıp iki kişinin gizli konuşmasından sakındırması da e, bu türden bir örnektir. Yani bu e, böyledir.
E, bundan kaynaklanmaktadır. Lienne çünkü zelike ha, lienne dığı için zelike o yüzi rahatsız ettiği için, incittiği için meşairahu onun duygularını, yani üçüncünün duygularını incittiği için efendim e, üçüncüyü bırakıp iki kişinin üçüncüyü bırakıp gizli konuşmasından sakındırması da böyledir diyoruz. Fe nitekim bakın an İbn, İbn Mesud'dan radıyallahu anh gale dedi. Ee, Gale Resulullah şöyle dedi. İzâ küntüm iseniz selâseten üç kişi felâ yetenâce gizli konuşmasın. İsnâni iki kişi ikisi dûnel âhiri diğerini bırakıp ikisi gizli konuşmasın. Hatta tehtalitu bin nâsi insanlara karışıncaya kadar. İnsanlara karışıncaya kadar. Min ecli enne zâlike yuhzinuhu. Min ecliden dolayı diyoruz. Enne zâlike o yuh, yuhzinuhu onu üzeceğinden dolayı. Ee, ve min zâlike bundan yine bundan kaynaklanmaktadır. Efendim nehyü sakındırması an ihtikari küçümsemeyi ehadin birini ev izdiraihi yani değersiz görme gör e, izdirai veya değersiz görmekten birini değersiz ve küçümsemekten ve değersiz görmekten sakındırması da böyledir. Bunlardandır. Evet, e, devam edelim. Gale sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. El müslimi Müslüman ehul müslimi Müslümanın kardeşidir. La yazlimuhu ona zulmetmez ve la yahzuluhu onu yüzüstü bırakmaz, yardımsız, desteksiz bırakmaz. Ve la yahkiruhu onu küçümsemez. Et takva takva hâhüne buradadır. Evet. Yahkiruhu hor görmez, küçümsemez. Evet. Ettakva hâhüne buradadır ve yuşir işaret ederek ila sadrihi göğsüne selase merratin. Üç defa göğsüne işaret ederek yani bu söz söylemiştir.
Bi hasbi mri'in kişiye, kişiye yeter demek bu. Mine şerri şer olarak yeter. Şerden kişiye yeter. Ne? En yahkira hor görmesi. Ehahul müslime Müslüman kardeşin hor görmesi kişiye şer olarak yeter. Küllül müslimi ee, her Müslüman alel müslümü diğer Müslümana haramun haramdır. E, haramun demühü her Müslümanın Müslüman her Müslümana e, demühü kanı ve melühü malı ve ırduhu namusu haramdır. Vel ihtikaru ihtikar küçük görme, aşağılama, horlama, İzâün yaralamaktır, incitmektir. Lil meşairi duyguları ve intika ve intikasun e, zedelemektir. Li şahsiyeti şahsiyeti zedelemektir. Efendim. Hı. Ve nehe e, ve nehe yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yasakladı, sakındırdı, yas, e, yasak sakındırdı. Anit tefahuri övünmekten e, el müş'iri hissettiren bitteali yani ne demek büyüklenmeyi alel aharine diğerlerini diğerlerine karşı büyüklenmeyi üstün ifade eden, evet, diye diğerlerine karşı başkalarına karşı büyüklenmeyi üstünlük taslamayı e, hissettiren övünmeyi övünmekten de sakındırdı. Fekale şöyle dedi. İnna Allah Allah evha vahyetti ileyye bana en tevada'u mütevazi olmanızı hatta la yefhara ehadun e, hatta la yefhara övünmesin, övünmemesi için. Hatta e, burada hatta evet övünmesin. Ehadun kimse ala ahadin kimse kimseye karşı övünmesin. Ve la yebgî ehadun ala ahadin. E, yebgî haksızlık etmesin. Haksızlık etmesin, zulmetmesin. Ehadun kimse kimseye zulmetmesin, haksızlık etmesin. Ve küllü zâlike ve küllü zâlike tüm bunlar mimme yahfazu koruyan şeylerdendir. Bakın koruyan şeylerdendir. El meşaira duyguları el içtimaiyete e, toplumsal duyguları, sosyal duyguları e, muhafaza eden şeylerdir. En tehtüşe evet.
İncinmesini kapın. Evet. E, en tahtüşe e, toplumsal duyguların e, inci, yani incinme şey, incinmemesi için ve küllü zâlike mimmâ yahfazul meşâir içtimaiye en tuhteşe vel kulûbü en tuhaşe, yani maktan koruyan, incinmekten koruyan, ha, incinmekten koruyan şeylerdendir. E, vel kulûbe kalpleri en tuhaşe e, kırılmaktan ve yahfaza ve yahfazı koruyan şeylerdendir. Vi eme vi eme e, uyum, uyumunu el müçtemayı toplumun uyumunu ve vide ve vide dehü sevgisini ve selamehü esenliğini e, koruyan şeylerdendir bunlar. Bütün bunlar insanların duygularının incinmesini ve kalplerinin kırılmasını engelle, engelleyen, toplumun uyumunu, sevgisini ve huzurunu koruyan şeylerdendir. Evet, devam ediyoruz. Keme aynı şekilde yani yine yine diyeceğiz. Aynı şey yine dığı gibi de olabilir. Ha, olabilir. Ee, keme kâne yukaddimu sunduğu gibi el kudvete örnek vel mese, meselel âle e, en en üstün e, num yani model ve örnek sunduğu gibi keme kâne yukaddimu sunduğu gibi el kudvete örneklik vel meselel âle en yüksek, ne derler onu E, model ve en iyi örnek. Ha, model e, ve iyi e, model e, ve en iyi örnek sunduğu gibi fi husnille e, huluki güzel ahlakta en güzel örneği sunduğu gibi fakat gene yurabbi yetiştiriyordu ümmetehu ümmetini aleyhi ona göre, yani onun üzerinde yetiştiriyor, ona göre yetiştiriyordu ve ye'muruhum onlara emrediyordu, bihi onu emrediyordu efendim e, güzel ahlakı yani ve yuammiku yuammikuhu derinleştiriyordu, kökleştiriyordu fi nüfusihim ruhlarında onu kökleştiriyordu. Feyekulu şöyle diyordu. El birru iyilik husnul huluk güzel ahlaktır.
Efendim, iyilik güzel ahlaktır. Başka? İnne min eha inne min ehabbikum ileyye ve akrabekum minni fil ahireti mehasinukum. İnne min inne ehabbekum ileyye. Şu min herhalde olmayacak burada arkadaşlar. Ee, inne ehabbeküm en sevimliniz ileyye bana ve akrabeküm en yakınınız minni bana en yakının olanınız fil ahireti ahirette mehasinukum en güzel olanlarınızdır. Ahlakan ahlak bakımından en güzel olanlarınızdır diyor. Me şeyün hiçbir şey yoktur. Eskalu daha ağır. E, fi mizani mizan terazisinde el mümini müminin terazisinde daha ağır hiçbir şey yoktur. Yevmel kıyameti kıyamet günü min hulukin hasenin güzel ahlaktan daha ağır hiçbir şey yoktur. Eadde hazırladı, eadde hazırladı, Allahu Allah hazırladı, beyten bir ev hazırladı. Fi e'ale en üstünde, el cenneti, cennetin en üstünde bir ev hazırladı. Limen hassene, güzelleştirenlere, hulukahu, ahlakını güzelleştirenlere bir ev hazırladı. Fekeyfe setekûnü nasıl olacaktı? Ahlaku, ahlakı, ashabihi, arkadaşlarının ahlakı nasıl olacaktı? Ve hum yaravne, görmüşlerken, yani gördükleri halde, onlar gördük, görüp dururken, kemale, e, ki, e, yani ne diyelim, e, hulukihi, onun e, güzel ahlakını, olgun ahlakını ve yesmeune duyarlarken, e, yani duyup dururken emrahu onun emrini bi husnil huluk güzel ahlakla ilgili emrini duyup, duyup, dur, duyup dururken ve tazimehü ve tazimehü yücelttiğini, bakın yücelttiğini, e, limenziletihi yani e, güzel ahlakın konumunu, me, makamını yücelttiğini ve güzel ahlakı emrettiğini duyarken, güzel, e, onun güzel ahlakını görüp dururken e, ashabının ahlının ahlakı nasıl olacaktı? Tabii ki öyle olacaktı.
Evet arkadaşlar, sonraki videoda inşallah Er-Rasulü e, peygamber vel hatiune yanlış yapanlar, hata edenler. Onlara karşı da farklı farklı davranışlar var arkadaşlar. İlginç. Allah razı olsun. İnşallah vaktim olursa, imkanım olursa buraya e, Abdülvehhab et-Turayri adlı bu peygamber aşığı yazarın kitaplarını, başka kitapları da var birçok. Onları da inşallah çevirir. Bakalım. Allah bey nasip etsin inşallah. Yani e, peygamberi sevenleri sevelim biz de madem ki belki bizi onu sevmeye daha çok e, sebep vesile olurlar. Kıyamet gününde insanlar sevdikleriyle beraber. Evet, selamünaleyküm.